DJ Erman Fen10men kanalından merhaba. Dünkü sorumuzda dizi kategorisinde Onur Lehim'in ısrarları üzerine YouTube'da fenomen haline gelmiş ve Çukur dizisiyle alakalı güzel bir soru hazırlamıştık sizlere. Hangisi sevilen TV dizisi Çukur'da yer alan dizi karakterlerinden biri değildir şeklinde sorumuz vardı. Şıkları irdelersek Vartolu Saadettin, Yamaç Koçovalı, Aliço ve Saadet bu dizinin karakterlerinden. Bunları size özelden Onur'a ulaşırsanız hepsinin özelliklerini sayacaktır. Benim izlemediğim için pek bir bilgim yok. Ama gerçekten Türkiye'ye çok tutulan bir dizi. D seçeneğindeki Kuzey Tekinoğlu ise alakası olmayan bir karakter. Bu Kuzey Güney dizisinin karakteriydi. Sevilen dizinin karakteri. Rıza Kocaoğlu ile Alişo karakterindeki Rıza Kocaoğlu ile ve Çukur dizisindeki bazı karakterlerle beraber Kuzey Güney'de Kıvanç Tatlıtuğ oynamıştı. Bugünün sorusunda ise sanat kategorisinde Christie's Müzayede Evi'nde yaklaşık 27 milyon 500 dolara satılan Koltukta Oturan Türk Giysili Kadın adlı resim kime aittir şeklinde bir sorumuz var. A. Toulouse-Lautrec, B. Pablo Picasso, C. Salvador Dali, D. Vincent van Gogh, E. Ergazi Gökkoyun. Evet, bu soru da gerçekten kaliteli ve güzel bir soru. Sorumuzun doğru cevabını YouTube kanalımız DJ Erman Fenomen'de 323 numaralı soruda bizlerle paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, sorularla alakalı görüş ve önerilerinizi bizlerle paylaşmayı ihmal etmeyin diyoruz. Yeni yarışma sorularında sağlıklı günlerde görüşmek üzere. Esen kalın.